Evet, otuz dördüncü soruda arkadaşlar verilen beş cümleden hangilerinin anlamca birbirine en yakın olduğunu bulacağız. Cümleleri tek tek irdeleyelim. Hangi yönleri ön plana çıkarılmış, sonuç olarak birbirine benzeyenleri bulmuş oluruz. Şimdi ilk cümlede anlatılan şey şu. Bir sanatçı yetkin sanatçı kimliğini kazanacakmış, hak edecekmiş. Ne yaparsa hak edecek? Okurlarının çevresinde gördüğü olayları alışılmışın dışında bir duyarlılıkla bakmasını sağlayabilirse. Yani bir sıra dışı bir bakış açısı getirirsek okura, o zaman biz de iyi bir yazar olurmuşuz. Birinci cümlede anlatılan şey bu. İkinci cümleye geldim. Sanatçı yapıtlarıyla insanları tekdüze bir yaşantının sıkıntılarından kurtarmalı, onları renkli hayal aleminde soluklanmalarını, onların soluklanmalarını sağlamalı. Yani ne yapmalı? Sanatçının temel özelliği neymiş? Hayal alemine uçurmak. Yani sanatçı dediğim böyle bir şey olmalı. Bakın burada yetkinlikten bahsetmedik mesela. Üçüncü cümle. Bir yazarın eserlerinde ortaya, ortaya koyduğu düşünce zenginliği. Okurlarının sahip olduğu birikimle anlam kazanabilir. Yani yazardaki zenginlik okurlarda da kültürel birikim varsa bir işe yarar. Yoksa bir taraf bir şey yapıyor, diğer taraf boşsa hiçbir karşılığı olmaz demek istediğim. Dördüncü cümlede ise bir sanatçı sığ kültüre, popüler kültüre tutsak olmadan özgün eser vermeyi amaçlamalıymış. Yani okurun istediğini değil, kendi anlatmak istediğini anlatmalı diyebiliriz buna. Beşinci cümleye geldim. Ortaya koyduğu ürünlerle insanlarda bir farkındalık oluşturmayan sanatçı başarılı olamayacağı hiçbir zaman unutulmamalıdır. Yani bir sanatçının başarılı olması, yetkinlik kazanması neymiş? Farkındalık oluşturmasıyla, bir duyarlılık ile bakmasını sağlamasıyla. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? bir ile beşinci cümlede söylenenler birbirine benzedi. Dolayısıyla cevap şıkkımız Bursa olmalı.